Günaydın arkadaşlar. Şu anda sınav sonuçları açıklanmış. Ee, hiç yani o kadar beklemiyordum ki. Neyse kısmet artık. Bayağı da mesaj gelmiş. Arkadaşlar umarım herkes için hayırlısı olur. Evet, şu an birazcık kalbim atmaya başladı galiba. Arkadaşlar şu an kalbim oha. Ama sakin hissediyorum. Ay, E-Devlet'e kayıt olmaya çalışıyorum, neyse. Ay hiç beklemiyordum. Sonucu görmek için tıklayın yazıyor. Şu an ne hissedeceğimi bilmiyorum. Çok ani oldu. Neyse bakalım artık. Kısmet. Niye buraya yönlendiriyor? Hı, görüntüle dedim. Açıldı. Bakıyorum. Oha. Oha. Oha, Türkçem çok kötü. Ama başarı sıralamam yani şu, şu an doğruya bakıyorum herhalde. Sınav puanları ve yerleştirme. Yani iyi. Yani şöyle ben zaten hmm, <laughs> şu an ne kadar normalim çok tuhaf. E, zaten yirmi bin elli bin arası istiyordum. E, yani tam ortası gibi olmuş oldu. Bence iyi. Şurada zaten görüyorsunuz siz de. Şimdi bir otuz altı bin iki yüz on yedi var. Bir de otuz yedi bin dört yüz elli bir var. Şu sanırım yerleştirme için otuz yedi bin dört yüz elli bir. Bence iyi. Yani kısmet artık. Şu an bilmiyorum, rahatladım. Ee, netlerimi inceleyelim arkadaşlar. Türkçeden on dört yanlışım nasıl olabilir ya? Bak, bakın hayatımda geçirdiğim en iyi Türkçeydi. Yani nasıl, nasıl bu olabilir ya? Şaka mı? <laughs> Ya tamam, hayatımda geçirdiğim en iyi Türkçe miydi? Bir daha düşüneyim. Ya tamam, en iyisi değildi tabii ki ama hani en odaklandığım Türkçem buydu yani. Rezalet gerçekten şu an sinir, yani çok saçma. Neyse. Ee, sosyal... Hmm, ne yapayım artık? Matematikten bir yanlışım çıkmış. Ee, bir de ben sadece arkadaşlar e, sınavdan çıktıktan sonra iki soru görmüştüm. Biri Türkçedendi, biri matematiktendi. İkisi de yanlıştı. <laughs> E, matematikte şu şey sorusu vardı ya, hangisiyle bir üçgen çizilebilir? O sorum yanlıştı mesela. Ee, <laughs> o şey olmuş işte. Bir tek o yanlışmış yani. E, fende beş yanlış, on dört doğru. Bundan memnun olabilirim çünkü e, fen o kadar kolay değildi. Şunun S S'ini alayım da sonra girmesi sorsa bile.
Videoya koyacağım tabii ki. Ee, bu T Y T'de sadece, ya matematik de tabii ki memnun etmedi de hani yirmi beş işaretlemiştim. yirmi dört doğru, bence iyi. Türkçe nasıl <laughs> böyle çıkabilirsin sen ya? Of, neyse vallahi olmuş ölmüş, çare yok. E, matematikte, A Y T matematikte iki yanlışım varmış. E, bence iyi. Ya fena değil. İyi ya, iyi. Yani iyi, iyi, iyi. Çok iyi. Neyse. Yani şeye göre, sınava göre diyorum. Yoksa yani normalde bu yirmi dokuz buçuk net iyi değil. Sınava göre iyi. Ee, fen bilimlerinde yedi doğru yedi yanlış fizik. Kaç net yapıyor? beş, dur hayır şu an hesaplayamayacağım. Ee, beş yirmi beş yapıyor. Aynen, normalde de zaten beş altı falan o civarda yapıyordum. Ee, kimya dokuz buçuk mu oldu, evet. Kimyada da o civar yapıyordum. E, biyolojide on buçuk yapmıyordum. Normalde birazcık daha düşük yapıyordum. E, ama demiştim biyoloji çıktıktan sonra en kolay biyolojiydi diye. Sonra birazcık pişman oldum, acaba hani ne çıkacak bilmiyorum. E, ama öyleymiş demek ki. Yani benim için. E, yani şu gördüğüm sonuçta bir tek beni Türkçe şaşırttı ve yani aslında sinirlendirdi demeyeceğim. Çünkü şu an gerçekten hiçbir şey hissetmiyorum. Yani sıralamam yani iyi bence, güzel. Yani çok daha beterlerinden korkuyordum. Ya zaten istediğim bir sürü okul vardı. Birine muhakkak yeter diye düşünüyorum. Kısmet. Kısmet ya. Yani hani bu yani beklentim sınava girdikten sonra hani bu değildi kesinlikle. Ben elli bin bekliyordum. O da şey, hani ilk girdiğimde şey falan diyordum. İşte yüz bin bile iyi artık falan. Ee, ama sonra hani baktım gerçekten herkese göre zor. Herkes e, inanılmaz bir şey yapıyor. Dedim bu arada hiç kestiremiyordum ama hani en yakın elli bin olur gibi düşünüyordum. otuz altı otuz yedi bin bence iyi, güzel. Sevindim yani. Ee, şu ve şu anda açıklanmasına da sevindim ve şu an bunu konuşmak falan güzel. Çok sakinim yani, daha sakin olamazdım herhalde. Çok şükür. Bitti yani, şu anda bunu da gördük. Ya çünkü yani düşünsenize yani koca bir sene şunu görmek için çalışıyorsunuz ve bitti. Ay. Gerçi bitmedi, daha şu an okul tercihleri falan var ama onlar da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bunda da çok olmadı yani, bunu da iyi idare ettim yani, çok beklemedim etmedim. Güzel yani. Ee, Çok donuk. Öyle o zaman arkadaşlar, e, çok donuk tepki <laughs> verdiğimin farkındayım. Ama böyle olacağını birazcık kestirebiliyordum. Hani daha kötü gelseydi de bu şekilde tepki verecektim. Daha iyi gelseydi de bu şekilde tepki verirdim. Dediğim gibi beklediğimden çok çok daha iyi geldi. Yani özellikle bu sınavı bu kadar zorladıktan sonra bana hani öyle bir şey geldi ki hani tamam, ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrası umurumda bile değil. Çünkü gerçekten çok saçma bir sınavdı. Umarım sizler de istediğiniz sıralamalara yerleşmişsinizdir arkadaşlar. Yani yerleşemezseniz bile şu anda iyisinizdir. Bence artık sınav için kendimizi daha kötü etmeye gerek yok. Ee, sonunda açıklandı. Umarım hepimiz için hayırlısı olur. Bundan sonraki süreci benimle beraber izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz. Yorumlarınızı da yazın mutlaka, sizinki nasıl çıktı vesaire. Ee, <laughs> Türkçe'de bu kadar kötü yani aman neyse. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.